Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler. İşte Türk genel devriminin bir kısa diyemi.
Bugün durmadan dalgaları şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün, yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizde hız. Ülkümüz uğrunda ölmek ahtımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanım toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Cumhuriyet. Faydalı zararlı ne? Düştü gazimizin önü. Sormazlardı kendine. Koşup durdu millet sultanın emrine. Böyle kalmıştık geri uzun yollardan beri. Düşman yok karşımızda, yabancılar girerken. Hiç durmadan ileri. Atamızın izinde, gittikçe daha zinde. Dünyayı geçeceğiz Cumhuriyet devrinde.
Arka çevirip düne, 30 yıl önce bizi kavuşturdu bugüne. Sultan yok başımızda, milletin hür sesi var. Yükselen marşımızda devrimler dizi dizi. Dünya seyreder bizi, hele bir dokun da gör dalgalanmış denizi.
Üstümüzde parlayan Cumhuriyet güneşi. Bu güneşin ucunda bulunur mu hiç eşi? Yüzyıllarca bu ülke ne kara günler gördü. En sonunda tacını Cumhuriyet ördü.
Cumhuriyete övgü. 29 Ekim 1923. Saat tam 20.30 duyurdu 1 2 3. 100 bin paye topumuz. Şanlı büyük ordumuz. Ünümüzü dünyaya. Dağ taş dere ova çay. Ağaç kuş yıldız gün ay. Asker işçi okullu neşeyle dop dolu. Var ol ey Cumhuriyet, adı güzel hürriyet. Dökülen kanımızla, sönmez inancımızla. Kavuştuk bizler sana, can veririz uğruna. Gel tatlı şenliğimiz, gel kutlu benliğimiz. Sen bizim yüzümüzsün, gönlümüz gözümüzsün. Damarımızda kansın, dizimizde dermansın. Selam ey Cumhuriyet, selam ey büyük millet.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.